Hoş geldiniz. Bugün sizin için e, oldukça kapsamlı bir konuyu ele alıyoruz. Türkiye'nin hizmet ihracatı.
Evet, elimizde İstanbul Ticaret Odası'nın hazırladığı gerçekten detaylı bir rapor var.
Aynen öyle. Bu rapor sektörün, yani hizmet sektörünün genel durumunu, potansiyelini, zorluklarını hepsini ortaya koyuyor.
Geleceğe yönelik öneriler de var tabii.
Tabii. Peki biz ne yapacağız? Amacımız bu e, geniş ve bazen karmaşık olabilen konunun en önemli, en can alıcı noktalarını sizin için damıtmak.
Bir nevi özetlemek ama derinlemesine bir özet.
Evet, Türkiye'nin küresel hizmet pazarındaki yerini, fırsatları net bir şekilde anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz. Konuya hakim olmanın kestirme yolu gibi düşünebilirsiniz.
Aynen öyle. O zaman e, başlayalım isterseniz. Nereden başlıyoruz? Önce hizmet sektörünün tanımı, özellikleri, sonra küresel ve Türkiye ekonomisindeki yeri, belki GATS gibi sınıflandırmalara kısaca değiniriz.
Tamam. Hı hı.
Ardından da Türkiye'nin güçlü olduğu, bir de gelişime açık olduğu alanlar, akıllı şehirler, çevre yönetimi gibi daha yeni konular.
Evet, o kısımları ilginçti. Sağlık turizmi, bilişim.
Kesinlikle. Son olarak da rapordaki öneriler ve devlet destekleri. Yani raporu sizin için çözümleyeceğiz.
Harika. O zaman hemen başlayalım. En temel soru, hizmet sektörü nedir ve neden bu kadar hani kritik hale geldi günümüzde?
Şöyle raporda belirtiyor yani bin dokuz yüz ellilerden itibaren aslında dünya genelinde bir dönüşüm var.
Tarım ve sanayinin ağırlığı azalıyor, değil mi?
Evet, aynen öyle. Hizmetler ön plana çıkıyor. Hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkelerde ekonomik büyümenin lokomotifi haline gelmiş durumda.
İstihdam yaratıyor, yeni iş alanları açıyor.
Özellikle kadınlar için mesela. Hatta şey bile deniyor, İkinci Dünya Savaşı sonrası durgunluktan çıkışta bile rolü olmuş.
Vay canına. Rakamlar ne diyor peki? O E C D ülkelerinde durum nasıl?
O E C D ülkelerinde hizmetlerin katma değer ve istihdama katkısı çok baskın. Yani ekonominin bel kemiği diyebiliriz.
Türkiye'de de durum benzer mi?
Çok benzer, Türkiye'de de toplam istihdamın yarısından fazlası artık hizmet sektöründe. Bu çok net.
Ama küresel ihracatta durum biraz farklı sanırım.
Evet, işte orası biraz düşündürücü. Küresel hizmet ihracatına baktığımızda ilk on ülke pazarın neredeyse yüzde elli beşini kontrol ediyor.
Bayağı büyük bir pay.
Çok büyük. Türkiye'nin bu sıralamadaki yeri ise e, potansiyelin altında maalesef. Rapor bunu açıkça gösteriyor.
Anladım. Peki bu hizmetler nasıl sınıflandırılıyor uluslararası ticarette? Çok çeşit var dedik ya.
Evet, Dünya Ticaret Örgütü'nün GATS anlaşması var. O, hizmetlerin nasıl sunulduğuna göre dört ana kategori belirliyor.
Nasıl yani?
Basitçe anlatırsak.
Şöyle, mesela sınır ötesi sunum, yani bir yazılımın internetten satılması gibi veya hizmeti almak için sizin başka ülkeye gitmeniz, turizm en bilinen örnek.
Tamam.
Bir de şirketlerin başka ülkede şube açması var ya da kişilerin gidip orada hizmet vermesi, mühendislik projeleri gibi.
Anladım. Bir de daha detaylı bir liste var sanırım.
Evet, E B O P S dediğimiz bir sınıflandırma var, ödemeler dengesi için kullanılıyor. O listeye bakınca anlıyoruz ki, yani aklınıza ne gelirse
Danışmanlık, finans, turizm, bilişim, sağlık, çevre.
hepsi. Gerçekten hayatın her alanına dokunan bir sektörden bahsediyoruz.
Peki Türkiye bu geniş yelpazede en çok nerelerde parlıyor? Hangi alanlarda güçlüyüz?
Rapor, bazı alt sektörlerde Türkiye'nin küresel ihracat payının dünya ortalamasının belirgin şekilde üzerinde olduğunu söylüyor. Başta ulaştırma hizmetleri geliyor.
Ulaştırma, evet. Oradaki payımız ne kadar?
Türkiye'nin genel payı dünya ortalamasının neredeyse iki katı, yüzde otuz beş civarı bizim payımız, dünya ortalaması yüzde on yedi on sekiz.
Ciddi bir fark. Havayolu özellikle güçlü değil mi?
Kesinlikle havayolu taşımacılığında payımız dünya ortalamasının yaklaşık dört katı, yüzde yirmi yediye yüzde yedi gibi bir oran var.
Müthiş T H Y faktörü tabii.
Elbette T H Y'nin küresel bir marka olması, İstanbul'un konumu, bunlar çok etkili.
Turizm ve seyahat hizmetleri de var tabii. Orası bizim geleneksel kalemimiz.
Aynen, orada da ihracat payımız dünya ortalamasının iki katından fazla, yüzde ellinin üzerinde bizim payımız, gelen turist sayısında zaten ilk ondayız.
Ama raporda ilginç bir nokta vardı değil mi? Sayı artıyor ama kişi başı harcama.
Evet evet, kişi başı harcama düşüş eğiliminde. Bu gerçekten önemli bir konu.
Ne kadardı rakamlar?
iki binlerin ortalarında yedi yüz elli sekiz yüz elli dolar civarındayken son yıllarda altı yüz elli doların altına inmiş.
Neden peki? Rapor bir şey söylüyor mu?
Bir ima var diyelim, Türkiye'deki her şey dahil sisteminin yaygınlığı. Acaba turistler otelden çıkıp dışarıda harcama yapmıyor mu, bu mu etkiliyor diye bir soru işareti bırakıyor.
Anladım. Yani sadece sayıyı değil, yaratılan değeri de düşünmek lazım.
Kesinlikle. Sürdürülebilirlik için bu şart. Kalite odaklılık yani.
Peki bir diğer gücümüz inşaat ve müteahhitlik. Orada durumumuz nedir?
Orada da çok iyi bir performansımız var. Dünyanın en büyük iki yüz elli uluslararası müteahhiti listesi var, I N L listesi deniyor.
Evet, biliyorum.
Türkiye o listede uzun yıllardır Çin'in hemen arkasından ikinci sırada. A B D, Güney Kore gibi ülkelerin önündeyiz.
Gerçekten etkileyici. Hangi ülkelerde daha çok iş yapıyoruz?
Genelde Rusya Federasyonu, Türkmenistan, Libya, Irak, Katar gibi ülkeler öne çıkıyor. Proje tipleri de çeşitli. Konut, yol, köprü, ticaret merkezleri.
Yani sektörün hem teknik kapasitesi hem de uluslararası tecrübesi yüksek.
Çok yüksek.
Bunlara ek olarak bireysel, kültürel, eğlence hizmetleri, sigortacılık, kamu hizmetleri gibi alanlarda da payımız dünya ortalamasının üzerinde. Yani tek bir alana sıkışmış değiliz.
Güzel. Güçlü yanlarımız bunlar. Şimdi de gelelim madalyonun diğer yüzüne. Hangi alanlarda daha fazla potansiyelimiz var ama şu anki performansımız hani biraz geride?
İşte raporun en çarpıcı kısımlarından biri burası. Özellikle iki sektör öne çıkıyor. Finansal hizmetler ve iletişim ve bilişim hizmetleri.
Finans ve bilişim. Neden çarpıcı peki?
Şöyle düşünün, bu iki sektörün küresel hizmet ihracatındaki toplam payı yüzde yirmiye yakın. Çok büyük bir pasta.
Evet.
Ama Türkiye'nin bu iki sektörden aldığı toplam pay sadece yüzde iki civarında.
Vay. Yani yüzde yirmiye karşı yüzde iki. Arada devasa bir fark var.
Aynen öyle. Bu fark aslında ne kadar büyük bir fırsatın bizi beklediğini gösteriyor. Özellikle bilişim tarafında durum daha da ilginç.
Nasıl yani? İç pazarımız canlı değil miydi?
İç pazarımız oldukça büyük ve büyüyor. iki bin on sekizde yüz otuz milyar T L'yi aşmış bir hacimden bahsediyoruz. Ama bu gücü ihracata pek yansıtamamışız.
Anladım. Peki hangi alanlarda potansiyel var bilişimde?
Rapor birçok alan sayıyor. Bulut teknolojileri, servis tabanlı hizmetler, dijital dönüşüm projeleri, mesela e-devlet, e-belediye uygulamaları.
Blockchain de vardı sanırım.
Evet, Takasbank'ın Biga projesi örnek verilmiş. Siber güvenlik, haritacılık, G P S yani coğrafi bilgi sistemleri. E-ticaret zaten hızla büyüyor bizde de. Çağrı merkezleri, liste uzun.
Yani teknoloji tüketen değil, üreten ve ihraç eden bir konuma geçme potansiyelimiz var.
Kesinlikle. B M E-Devlet Gelişmişlik Endeksindeki yerimiz de aslında gidecek yolumuz olduğunu gösteriyor bu alanda.
Yönetim danışmanlığı da potansiyel olarak belirtilmiş. O nasıl bir alan?
Küresel pazarı yüz milyarlarca dolarlık devasa bir pazar, genelde dört büyük denen uluslararası firmalar domine ediyor.
Deloitte, P W C, E Y, K P M G.
Aynen. Rapor diyor ki, Türkiye'nin bu alanda yetkin insan gücü de var, proje tecrübesi de. Özellikle yeni nesil alanlarda.
Nedir onlar? Dijital danışmanlık mı?
Evet, dijitalleşme, nesnelerin interneti, I O T, büyük veri analizi, fintech yani finansal teknolojiler, bu alanlarda küresel pazarda yer alabiliriz diyor rapor. Sadece mühendislik değil, işin stratejisi, yönetimi.
Stratejisini de satabiliriz diyorsunuz. Mantıklı. Bir de sağlık turizmi var tabii, o çok konuşuluyor. Termal kaynaklar, konum, fiyat.
Aynen. Fiyat avantajı önemli. Bir de bazı alanlarda tıbbi uzmanlığımız gerçekten iyi.
Estetik cerrahi, göz, diş gibi.
Ama potansiyeli tam kullanmak için yapılması gerekenler var sanırım.
Elbette. Rapor çok net adımlar sıralıyor. Ulusal bir master plan lazım diyor. Hedef pazarlara yönelik daha iyi bir pazarlama stratejisi. Kalite ve maliyeti birlikte vurgulayan.
Akreditasyonlar, vize kolaylıkları.
Evet, uluslararası akreditasyon önemli. Vize kolaylıkları, yabancı sigorta sistemleriyle entegrasyon, devletler arası anlaşmalar. Bunlar hep yapılması gerekenler.
Hedef de yüksek sanırım. iki bin yirmi üç için yirmi milyar dolar hedefi vardı galiba.
Evet, raporda o not düşürmüş. Beklenti gerçekten yüksek bu alanda.
Peki, rapor sadece bugünün sektörlerine değil, geleceğe de bakıyor. Akıllı şehirler ve çevre yönetimi gibi. Akıllı şehir ne demek tam olarak? Teknoloji yığmak mı sadece?
Hayır, hayır. Rapor da onu vurguluyor. Teknoloji amaç değil, araç. Asıl vizyon, bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak vatandaşlara daha sürdürülebilir, daha verimli, daha yaşanabilir şehirler sunmak.
Yani hayat kalitesini arttırmak.
Kesinlikle. Sadece sensörler, kameralar değil, işin içinde akıllı yönetişim var, yani vatandaş katılımı. Akıllı ekonomi var, yani rekabetçilik, inovasyon. Akıllı ulaşım, akıllı çevre, akıllı enerji, akıllı yaşam.
Çok boyutlu bir kavram yani. Örnekler var mı başarılı şehirlerden?
Var tabii. Rapor Kopenhag'ı bisiklet, enerji verimliliği, San Francisco'yu akıllı park, komuta merkezi, Barcelona'yı I O T platformu, Seul'ü açık veri inceliyor.
Peki pazar büyüklüğü ne alemde bu alanda?
bir trilyon doları aşıp iki nokta beş trilyon dolara kadar çıkabileceğini gösteriyor.
Muazzam bir rakam.
Gerçekten muazzam. Bu, Türkiye için hem kendi şehirlerimizi dönüştürme hem de bu alanda geliştireceğimiz çözümleri, hizmetleri ihraç etme potansiyeli demek.
Diğer gelecek teması da çevre yönetimiydi. Bu da çok kritik bir konu.
Hem de nasıl? Atık yönetimi, su yönetimi, hava kalitesi, karbon piyasaları, hepsi bunun içinde. Özellikle sıfır atık yaklaşımı çok önemli.
Evet, son zamanlarda çok duyuyoruz.
Rapor Avrupa'daki ambalajsız marketlerden örnek veriyor. Bu hem çevre için iyi hem de yeni iş modelleri demek. Türkiye'de ise atıkların hala önemli bir kısmının düzensiz depolandığı belirtiliyor. Yani yapacak çok iş var.
Su yönetimi de hayati önemde, özellikle bizim coğrafyamız için.
Kesinlikle. Dünya Kaynakları Enstitüsü'nün haritasına göre Türkiye yüksek su stresi yaşayan bir bölgede. Su kıtlığı, kirlilik arttıkça arıtma, geri kazanım, verimli kullanım teknolojileri ve hizmetleri daha da değerlenecek.
Bu pazarın büyüklüğü ne kadar peki?
Küresel temiz su ve atık su arıtma pazarı trilyon dolarlarla ifade ediliyor. Sadece Türkiye'nin A B çevre mevzuatına uyum için yapması gereken yatırımın seksen milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu bile pazarın potansiyelini gösteriyor.
Anladım. Peki tüm bu potansiyeli nasıl harekete geçireceğiz? Güçlü yanlarımızı parlatmak, fırsatları yakalamak için neler yapılmalı? Rapor ne diyor? Ar-Ge ve inovasyon sanırım başta geliyor.
Kesinlikle. Ar-Ge ve inovasyonun kritik önemi hep vurgulanıyor. Harcamaların artması lazım, evet, ama daha önemlisi bu harcamaların katma değeri yüksek, yenilikçi ürün ve hizmetlere dönüşmesi. Ticarileşmesi yani.
Sadece harcamak değil, sonuç almak önemli.
Aynen öyle. Türkiye Ar-Ge harcaması büyüklüğünde fena değil aslında. Raporda on dördüncü sırada olduğumuz belirtilmiş incelenen ülkeler içinde. Ama etkinlik ve sonuç odaklılık esas mesele.
Devlet destekleri de önemli bir araç herhalde. Turquality gibi, HİSER gibi programlar.
Evet, bu programlar öne çıkarılıyor. Turquality markalaşmayı hedefliyor, HİSER ise belirli sektörlerin bilişim, sağlık turizmi, film, eğitim gibi rekabet gücünü arttırmayı.
Bu destekler sadece finansal mı?
Hayır, sadece para değil. Pazara giriş desteği, tanıtım, yurt dışı birim kurma, belge alma gibi birçok farklı destek var. Raporun altını çizdiği nokta şu. Bu destekler firmaları sadece rahatlatmak için değil, ülkenin stratejik hedeflerine yönlendirmek için de kullanılmalı.
Daha yüksek katma değerli ihracatı teşvik etmek gibi.
Tam olarak öyle. Bu stratejik bakış açısı önemli.
Ama tabii engeller de var. Rapor bunlara da değiniyor mu?
Carileşme sorunları anketlerde bunu gösteriyor.
Başka?
Bazı mevzuat ve bürokratik uygulamaların sektörün dinamizmine uymaması, mesela S G K'nın hizmete göre adam sayısı yaklaşımı eleştiriliyor hizmet sektörü için.
Proje bazlı çalışmaya pek uymuyor demek ki.
Aynen. Bir de tabii uluslararası standartlara uyum sağlama gerekliliği ve maliyeti var. I S O belgeleri, C E işareti gibi. Bunlar da bir engel olabiliyor firmalar için.
Peki genel öneriler ne yönde? Bu engelleri aşmak, potansiyeli yakalamak için.
Birkaç ana başlık var. Birincisi, hizmet sektörüne artık daha bütüncül, daha stratejik bakmak lazım. İkincisi, kamu ve özel sektör arasında daha güçlü bir işbirliği, ortak akıl lazım.
Yönetişim yani.
Evet. Üçüncüsü, bürokraside zihniyet değişimi. Rapor burada ilginç bir tabir kullanıyor. Sanayi dört sıfır gibi bir hizmet dört sıfır anlayışı benimsenmeli diyor. Dijitalleşme, verimlilik odaklı bir yaklaşım.
Hizmet dört sıfır. İlginçmiş.
Dördüncüsü, hedef pazar stratejilerini sürekli güncellemek ve markalaşmaya daha fazla yatırım yapmak. Son olarak da belediyelerin şehir diplomasisini kullanarak hizmet ihracatına destek olması öneriliyor. Kardeş şehir ilişkileri falan.
Özellikle akıllı şehir çözümleri gibi alanlarda mantıklı olabilir.
Kesinlikle. Yerel yönetimler de bu yarışta rol alabilir.
Gerçekten çok kapsamlı bir bakış açısı sunuyor rapor. Özetlersek, bir yanda ulaştırma, turizm, müteahhitlik gibi oturmuş başarılı olduğumuz alanlar var, ciddi bir birikim var.
Evet, kazanılmış başarılar ve tecrübeler.
Diğer yanda ise bilişim, finans, danışmanlık, sağlık turizmi gibi daha katma değerli alanlarda ve akıllı şehirler, çevre teknolojileri gibi geleceğin sektörlerinde e, büyük bir potansiyel yatıyor.
Değerlendirilmeyi bekleyen büyük bir potansiyel. Aynen öyle. Rapordan çıkan ana mesaj belki de şu, Türkiye'nin hizmet ihracatında artık sadece nicelik değil, nitelik sıçraması yapması gerekiyor.
Yani sadece daha fazla satmak değil.
Değil. Daha yenilikçi, daha teknoloji yoğun, dolayısıyla daha karlı hizmetler sunabilmek önemli olan. Bu hem ihracat rakamlarımızı artırır hem de genel refahımızı.
Bunun yolu da inovasyon, markalaşma, insan kaynağı ve doğru stratejilerle kullanılan devlet destekleri.
Tam olarak bu. Formül bu aslında.
Peki, bu derinlemesine analizin sonunda dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebilecekleri o son soruyu bırakalım mı? Raporda geçen o Hizmet dört sıfır kavramı oldukça düşündürücü geldi bana.
Evet, kışkırtıcı bir kavram.
Yani tıpkı Sanayi dört sıfır gibi hizmet sektörü de dijitalleşmeyle, yapay zekayla, otomasyonla köklü bir dönüşüm yaşıyor, yaşayacak. Soru şu: Türkiye bu yeni hizmet anlayışını sadece benimseyen, takip eden bir ülke mi olacak?
Yoksa bu dönüşümü proaktif bir şekilde yönlendirip, belki kendi Hizmet dört sıfır modellerini yaratarak, küresel hizmet ticaretinde kendine daha üst sıralarda, daha değerli bir yer açabilecek mi?
İşte bu sorunun cevabını sanırım önümüzdeki yıllar bize gösterecek.
Gösterecek, izleyip göreceğiz.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.